Hepinize selamlar canlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Geldik. Mekandayız. Orun yanındayız. İçinden geçmeye bakalım. Şansımız yanımızdaysa da sağlamından ve güzelinden ödemeleri toparlamaya geldik. Abi düşük bir kasayla geldik bugün. Farm yapacağız. Böyle güzel bir ara ödeme vesaire toplayabilirsek. Ardından direkt satın alıma geçeriz. Belki de bir bonus şekli yaparsa oradan da güzel ödemeler verebilir. Çarpan attım buraya. Kaldır lan dede kollarını. Yeşiller, sarılar, maviler. Çarpan gönder, katımız mükemmel dede. Dede çarpan gönder, katımız mükemmel. Artık atsana şu çarpanı. Şu çarpanı at artık. Anasını siktiğim. iki bin seksen sekiz kat olmuş. Hala çarpan atmıyorsun ya. Neyi bekliyorsun orada mesela çarpan atmak için? Çok merak ediyorum. Orada senin beş olur, on olur, on iki olur, elli olur, yüz olur. Ekstra bir şeyler yapman lazımdı ama maalesef olmadı. Belki güzel bir ekran arkasına güzel bir çarpan yakalayabiliriz bugün. Belli olmaz. Bunun sağ solu biliyorsunuz. Hadi oğlum çok boş geçiyorsun. Farmda boş geçmemen lazım. Şuraya maviler, yeşiller, kırmızılar, kum saati geldi. Kırmızı gönder, yeşil gönder, mükemmelsin. Bir çarpan daha atar mısın canımın içi? Olur bir tanem. Olur güzelim. dokuz yüz katına altı çarpanla tertemiz. beş bin dört yüz liraya aldık. Devam abi. Farma devam. Bir ekstra bir şeyler daha olacak gibi duruyor. Umarım yanıltmazsın dedeciğim. Umarım boş geçmezsin diyelim. Hadi güzelim. Kum saati. Bir de çarpan mükemmel olur. Çarpan atıyorsun. Mükemmelsin lan sen. dört çarpan geldi. Yeşil gelsin, sarı gelsin bir de. Olur. Bu da olur. Hiç sıkıntı değil. Hiç problem değil. Tertemiz. Kılçıksız aldık. Abi şimdi bir on iki binden yapıştıralım o zaman. Şöyle bir on iki bine kadar eriteceğim. Ardından da on iki binden yapıştıracağım. Bakalım on iki bine ne verecek. Belki bir scatter indirirse üç tane birden. Şanssız ama dedenin sağ solu tamam belli olmaz. Şöyle bir on ikiden yapıştıralım. Gelsin o zaman, şansımızı kapattık. Hadi dedeciğim. Çarpan atıyorsun. Böyle güzel patlamalarını, güzel ekranlarını eksik etmiyorsun. Bomboş. Tamam, yeşil at. Mor at, sarı at. Çarpan gönder bir de güzelinden. Oğlum güzelinden çarpan göndersene. Yetmez bu çarpanlar bize. Tamam. Yüzük, sarı, yeşil. Dede gözünü seveyim. Biraz devam etmen gerekiyor ya. Biraz devam etmen lazım. Ama maalesef ilk patlamalarda sıkıntı var.
on bir çarpan. onla spinimiz var bakalım. Neler yapacak? Tamam. Çarpan gönderdim direkt. Bak güzel olur çarpan atarsan. Belki tekrardan morlar sarılar gelebilir. At artık. Yani çarpan atmak için neyi bekliyorsun? Merak ediyorum. Çarpan daha geldi. on üç oldu. beş spin şapkadan bir tavşan çıkması gerekiyor. Umarım çıkan sadece tavşan olur. Hadi artık. Mor, yeşil, belki kupa. Çarpanla gönder kupalarla beraber. Dedeciğim çarpan göndersene, neyi bekliyorsun? Anasını siktiğim, neyi bekliyorsun? Çarpan at direkt, bak katımız güzel. Biraz daha devam et. Olmaz. Bahsimiz bile çıkmadı ya, şaka gibi. Ama maalesef gerçek bahsimiz bile çıkmadı. Abi gelsin. Kupa gelsin. Abi. Farm yapmayacağım. sekiz binden yapıştıracağım. İki katına verirse direkt kaçarım. Bu arada harbiden iki katına verirse direkt kaçarım. Tertemiz kar almış olurum iki katına verirse. Hiç uzatmam. Hadi gönder gelsin. Nice amına koyayım. elli çarpan geldi. Kırmızı sarı mükemmel olur. Bu da olur bir tanem. elli iki çarpan toplamda. on üçte spinimiz var. Hadi dedeciğim. Hadi bir tanem. Hadi güzelim. Hadi aşkım. Ödemen lazım. Boş geçmemen lazım. Bak nasıl siktiğim, yine boş geçiyorsun. Yakamı parçalayacağım burada. Mavi. Kupa uzatma. Lan ne istesek atmıyor ya. İstemeyeceğim artık. En fazla çarpan isterim. Oğlum konuşmadıkça da bomboş geçiyor ya. Gerçekten dedim sessiz, sessizlik totemi yapayım dedim ama. Anasını siktiğim. Maalesef bomboş geçiyor. Yani elli dört çarpanımız var kenarda. Alabileceğimiz ödeme gerçekten bu mu? Son spinle ekstra bir şeyler yap. Tamam, sarı indir buraya. Mavi indir. Kırmızı indir bir de. Çok tatlı olur kırmızı gelirse. O da gelmedi. Bak mavi, kırmızı. Belki yüzük, belki kum saati gelecek ama maalesef şeyleri sınırda bıraktığı gibi bu ekrana da sınırda bıraktı. Abi ben daha fazla devam etmeyi düşünmüyorum. Bugünlük bu kadar yeterli diyelim. Daha fazla devam edip kardan zarar etmeyelim. O yüzden kaçalım, uzatmayalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, like atmayı ve güzel yorumlarınızı esirgemiyorsunuz. En güzel emanetsiniz. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.